Evet, Mustafa Usta büyük turnayı yakaladı. Şimdi küçüğünü çıkartıp salacak inşallah. Bir görseydik kamerada, biraz çıkart kafanı. Ha.
Gel, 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 gel. Gel.
Ha? Sen alır mısın?
Sen.
Vereyim, bu videoyu kapatıyorum.
Yok, kapatma, kapatma.
Ama pense bana bağlı ya. Çıkartmam lazım.
Ben çıkarayım. Sen videoyu tut.
Sen şunu çıkart, burada pense. Zaten yoruldu o. Al. Baksana, gücü kalmadı onun. <laughs> Zaten çıkarttın. <laughs> Penseye ne gerek kaldı? Bir kaldır.
Çok güzel ya. Kıyamam ben buna. Şimdi ben bunu ne keyifle salacağım Kamil. Bak bak şimdi bak bak.
Dur, videoyu kapatmadım.
Yakala, öp, bırak.
Aynen öyle.
Yakala, öp, bırak. Her zaman için gelecek nesile bir şans tanıyacağız. Bizim en büyük hobimiz o zaten.
Umarım sesimiz gidiyordur. Hava bayağı dalgalı bir hava.
İnşallah.
Bu turnalar çok büyüyor. Bunlara alıkoymaya hiç gerek yok.
Kesinlikle. İncitmeyelim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. İkisi de geçmiş Kamil. Ah.
Çıktı. Şöyle yan tutsana abi.
Böyle duruş güzel mi?
Birazcık geriye çıkmam lazım.
Dikkat et ama.
Evet, şimdi güzel görünüyor.
Güzel mi?
Aynen.
Öpeyim mi?
Öp öp.
Kamilciğim, bu sana gelsin.
Eyvallah abi.
Gelecek nesile biz de bir şans tanıyalım diyoruz. Ve büyüsün de gelsin diyoruz.
Evet, şabutlar benden, turnalar senden.
Aynen öyle. Biraz uğraşsam olur mu?
Olur olur, bir şey olmaz.
Aynen.
Hop, gitti bile. Rast gelsin herkese. Abi selam ver.